Ve Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Gidi günler diyeceksiniz. Meğer tatlı günler o günlermiş diyecek. Allah'ın inayeti sizinle beraber olsun.
Değerli kardeşlerim, çok erken saatlerde gelip camiyi dolduruyorsunuz. Bir şey alabilme ümidiyle bir hayli bekliyorsunuz. Ecrinizi Allah versin. Beklediğinize göre beklediğiniz şeyi vermek benim elimden gelmez. Beklediğiniz şeyler Allah'ın hazinesinde. Allah sermayesi tükenmeyen o hazinesinden size bol bol ataya ve bahaya da bulunsun. Bir sene aradan sonra bir daha bu kürsüye çıkmak nasip oldu. Desem ki arkadaşlarım ısrar ettiler. Değişik bir şey anlatmış olmanın rahatsızlığını vicdanımda duyuyorum. Sizin hukukunuzu gözetme maksadıyla geldim desem, ortaya bir incelik koymuş gibi olacağım. Oysa ki incelik benden fersah fersah uzak. Desem ki vazifemdir, onu yapmaya geliyorum. Vazife şuurundan çok uzak bulunduğumu şu kadar tecrübeden sonra artık çok iyi biliyorum. Saik her ne olursa olsun, sizin huzurunuza çıkarken sırtımda Kaf Dağı'nı taşıyor gibi ağır yükler altında çıkıyorum. Hususi halimi size arz etmek, size karşı ayrı bir saygısızlıktır. Ama beni baştan mazur gördüğünüzden dolayı mazur göreceğinize binaen arz ediyorum. Bugün de yine sizin huzurunuza çıkacağım ana kadar gözlerime bir damla uyku girmedi. Çünkü sıkıntım çok azimdi, çok cesimdi. Bencillik midir, nefis midir bilemeyeceğim. Mesuliyet duygusu mudur bilemeyeceğim. Size bir şey verme gayreti midir? O Allah'ın elinde, verecekse o verecektir. İşte bir senelik aradan sonra Kendilerine çok saygı duyduğum, şu camiyi sizin için açan, hazırlayan imam efendiler, müezzin efendiler, hususiyle onların başında yürekten hocamız, müftü efendiler, vaiz efendiler, bir şey olsun diye çağırdılar, davet ettiler. Bir şey olsun diye bu çağırma ve bu davetin arkasında Diyanet İşleri Reisi'ne kadar bir sürü insan vardır. İhtimal onları da hüsnü zanlarından dolayı Allah affeder. Çünkü bu içtihadın isabetli olduğuna ben pek kani değilim. Onlar içtihatlarında hata etmişler derken onlara bir hata isnadından da ürperiyor ve tir tir titriyorum. Ama bu bir içtihat hatası ihtimal ki. Bana kürsünün verilmesi bir içtihat hatası, öyle de olsa size ve bize bu zemini hazırlayan o arkadaşlarıma hürmet ve saygımın ifadesi olarak istemesem dahi gelecek, çıkacak ve bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Rabbime sığınarak anlatmaya çalışacağım. Gece yarısından itibaren Türkiye'nin dört bir yanından, hususiyle yakın çevreden gelip burada Kıtmir'i bekleyen insanları boş bırakmamak için ben de onların hatırlarına hürmet etmeye, saygılı olmaya çalışacağım. Allah kalbimle arasındaki münasebeti açsın. Kendiyle aramdaki münasebet açısından benim kalbimi açsın. Allah benim kalbimi size açsın. Allah sizin kalbinizi bana açsın. Allah kalpten kalbe yol kılsın ve her şeyden evvel benim kalbimi hak ve istikamete çevirsin. Size Kutsilerin ufku diye bir şey arz etmeyi düşünüyordum. Arz edeceğim mevzu sağından solundan tanıyacaksınız. Ama ben ona Kutsilerin ufku diyecek ve bir fasıl içinde birkaç bölümü sıkıştıracak, presleyecek, onun maktağından, kesitinden kutsilerin iç alemlerine, ledünniyatlarına baktırmaya çalışacağım. Elimde mi? Elinde olana sığındım, huzurunuza çıktım. Benim elimde değil.
Değerli kardeşlerim, yeryüzündeki medeniyetleri bugüne kadar değişmesini, kendini yenilemesini bilen nesiller kurmuşlardır. Olduğu gibi kalan insanlar, alışa geldikleri şeylerin altında ezilen insanlar, ülfetlerinin etrafında gözleri bağlı dönüp duran insanlar, yeryüzünde medeniyet kurmak şöyle dursun, bir köyde bir muhtarlık bile kuramamışlardır. Alışa geldiği şeylerin esiri ve zebunu insanlar, hayatın esiri ve zebunu insanlar, yemenin içmenin esiri ve zebunu insanlar, lüksün sefilleri, yeryüzünde değil medeniyet kurmak, bir köy imamlığı, o imamlık başlarımıza tacdır. Hafife almıyorum. Bir köy muhtarlığı dahi tesis edememişlerdir, edemezler, etmeleri mümkün değildir. Değişen nesiller, şartlara göre kendisini yenilemesini bilen nesiller, ruh ve mana köküne sımsıkı bağlılık içinde, Allah'la olan irtibatları her gün bir kat daha kuvvet kazanmasına karşılık, düşüncede, anlayışta kendisini yenileyen insanlar medeniyet kurmuşlardır. Önünüzde yaşamış gitmiş insanların izlerine basarak yürüyecek olursanız, onların maruz kaldığı akıbetin sizi de beklediğini söylememe lütfen müsaade edin ve bana gönül koymayın. Onlar için mukadder olan kara delikler, onları yutan kara delikler, 3-5 adım ötede bizi de beklediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Onun için çağın büyük insanı, ey mezarı müteharrik bedbahtlar diye seslenir onlara. İnsiyakları içinde yaşayanlar, tabiatlarının altında kalıp ezilenler, ortaya bir yeni şey koyamayanlar. Birinci asrı Medine şehrinde büyük bir medeniyeti açan, kendini yenilemesini bilen insanlar ve her gün düşünce planında, buluş planında, tespit planında, yeni şeyler keşif planında değişen insanlar dünyaya hükmetmişler.